ABD'nin Mısır ile imzalayacağı 130 milyon dolarlık askeri yardım anlaşmasını geri çekeceği iddiaları, Yunanistan basınını rahatsız etti. Newsbreak isimli haber sitesi, Biden yönetiminin Türkiye'nin bölgesel çıkarları için kendilerinden sonra, Mısır'ı da sattığını öne sürdü. Bazı ABD Dışişleri Bakanlığı yetkilileri, Joe Biden yönetiminin Mısır'a 130 milyon dolarlık askeri yardımı geri çekeceğini öne sürdü. ABD basınında yer alan haberlere göre, söz konusu red kararının gerekçesi olarak ise Mısır'daki insan hakları uygulamalarına ilişkin kaygılar gösterildi. Söz konusu gelişme Yunanistan basınında geniş yer buldu. Newsbreak isimli haber sitesinde, ABD'nin Mısır'ı da sattığı vurgulandı. Biden hükümetinin her alanda, Türkiye'nin önüne kırmızı halı serdiğinin ifade edildiği haberde, Yunanistan'a yaptıklarına benzer bir ihanet denildi. ABD'nin Yunanistan'ın çıkarları doğrultusunda hayata geçireceğini açıkladığı fakat vazgeçtiği EastMed projesine de vurgu yapan Yunan basını, yine de kendilerine güvenenlere ihanet etmekte hiçbir sakınca görmezler ifadelerine yer verdi. Avrupa'nın Rus gazına olan bağımlılığını azaltmak amacıyla, Türkiye bypass edilerek İsrail'den Kıbrıs'a ve Avrupa'ya doğal gaz tedarik yolu oluşturulması projesi yürütülüyordu. ABD, Yunanistan, Güney Kıbrıs ve İsrail'in oluşturduğu konsorsiyum tarafından gündeme getirilen EastMed projesine desteğini, bir non-paper, bağlayıcılığı olmayan belge ile geri çekti.